Selamun Aleyküm değerli kardeşlerim, Mucize Bilgiler kanalına hoş geldiniz. Dün paylaşmış olduğum dilek duası videosunu ses efekti eklememiz nedeniyle kaldırmak zorunda kaldım değerli dostlarım. Onun yerine bugün sizler için yeni bir dua videosu çektim. Çok etkili bir dua videosu, dilek duasıdır ve herkesin okumasını tavsiye ettiğimiz bir duadır değerli kardeşlerim. Ayrıca benim için bir önemi vardır ki arkadaşıma tavsiye ettiğim bu dua sayesinde borçlarını ödedi ve bakın şimdi ne yapıyor başlığıyla videomuzu sunacağız inşallah. Bu bir dilek duasıdır dostlar. Daha çok rızık için, maddi sıkıntıların giderilmesi için okunur. Zaten az sonra ekranınızda da göreceksiniz. Duayı doğru bir şekilde uygulamak çok önemlidir. Bu nedenle en başından en sonuna kadar videomuzu izlemeyi unutmayın. Ayrıca Mucize Bilgiler kanalına henüz abone olmayan kardeşlerimiz kanalımıza abone olarak da bizlere destek olabilirler diyerek videomuza geçelim. Bu videomuzda sizlere daha önce paylaşmamış olduğumuz ve ilk kez paylaşacağımız bir duadan bahsetmek istiyorum. Bu dua pek az kişi tarafından bilinen fakat oldukça kuvvetli ve tesirli bir dilek duasıdır. Bu duayı okuduktan kısa bir süre sonra kendi tecrübelerime göre dileğim hızlı bir şekilde gerçekleşiyor. Bu nedenle ben de sizlerin de bu duanın faziletlerinden yararlanmasını istediğim için bu duayı sizlerle paylaşıyorum değerli kardeşlerim. Çok etkili bir dua olmasının yanında uygulanışı da oldukça kolaydır. Dikkat edilmesi gereken bazı noktalar mevcut olup bu nedenle en başından en sonuna kadar atlamadan izleyiniz. 2012 yılının Şubat ayında öğrenmiş olduğum bu duayı öğrenme hikayem de biraz farklıydı. Bir arkadaşım bana borç istemek için gelmişti. Daha doğrusu kendisi tam olarak borç istemiyordu. Dolaylı yoldan istiyordu. Paraya sıkıştığını, işlerinin yolunda gitmediğini, bir sürü borcu olduğunu ve bankaların da kendisine kredi vermediğini, bu durumda çaresiz kaldığını bana söylemişti. Benim de maddi imkanım fazla olmadığı için ona manevi olarak destek olmak istedim. Çünkü çok seviyordum. Onun için 3-5 gün boyunca araştırma yapmıştım. Çeşitli internet sitelerinde, dua kitaplarında araştırmalar yaptım ve dikkatimi çeken bir dua olmuştu. O duayı arkadaşıma söyledim ve o da duayı uygulamıştı. Duayı uyguladıktan çok değil birkaç gün sonra yeni bir iş teklifi almıştı. Asla umudu yoktu ama yeni gelen bu iş teklifiyle adeta hayatı bir anda değişti ve şu anda çok üst düzey bir fabrikanın yöneticisi konumunda yer alıyor değerli kardeşlerim. Yani demem o ki aslında tüm duaları kalpten yaptığımız zaman dualar kabul olur ve inanarak gerçekleştirmemiz gerekiyor. Hiçbir dua geri çevrilmez. Kabul olmazsa bile bu dünyada değil ahirette o denli sevap yazılıyor veya günahlara kefaret oluyor değerli dostlar.
Arkadaşıma öğretmiş olduğum bu duayı birazdan ekranınızda bulacaksınız. Aslında burada duadan ziyade Allah'ın her zaman bir kapıyı kapatıp diğer kapıyı açtığı dersini de çıkartabiliriz. Bu nedenle her zaman halimize şükretmeli ve dua etmeyi asla ihmal etmemeliyiz. Sizler için paylaştığım bu dua en kuvvetli dilek duası olup herhangi bir hacetiniz veya isteğiniz, dileğiniz var ise helal olan istekleriniz için okunmak kaydıyla istediğiniz kadar okuyabilirsiniz değerli kardeşlerim. Duanın niyet aşaması. Bu duaya başlamadan önce niyetiniz ne ise onu belirtmeniz gerekmektedir. Örneğin bir an önce borçlarımı ödemek istiyorum veya bir an önce maddi sıkıntılarımı düzeltmek istiyorum. Eğer hakkımda hayırlıysa Allah'ım senden benim maddi sıkıntılarımı düzeltmeni bekliyorum gibi tamamen kalpten ve samimi bir dil ile niyet edilmelidir değerli dostlar. Evet, duanın uygulanış şekli ise duayı bir alışkanlık haline getirin ve dilediğiniz kadar okuyun. Önemli olan kalpten ve inanarak okumak olmalıdır. Niyet aşamasında belirttiğimiz kıstaslara mutlaka uyun ve duanın gerçekleşeceğine inanın değerli kardeşlerim. Evet, duayı ekranınızda görüyorsunuz. Allahümme inni es'elüke bi enni eşhedü enneke entallahu la ilahe illa entel ehadüs samedüllezi lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu küfüven ehad. Bu duayı arkadaşlar aklınıza geldikçe herhangi bir sayı sınırı olmadan gün içerisinde 3, 5, 7, 21 ve 41 defa veya 101 defa okumaya devam eden kimseler inşallah dilekleri kabul olacaktır. Peki nasıl <clears throat> dileklerde bulunmalıyım? Örneğin helal olan dilekler nelerdir diye soracak olursanız, haram isteklerin haricindeki bütün dilekler helaldir arkadaşlar. Örneğin yeni bir işe girmek istiyorsunuz, iş bulamıyorsunuz, iş bulmak için okunabilir. Veya yeni bir ev satın almak istiyorsunuz, para biriktiremiyorsunuz, bunun için okunabilir. Ya da işleriniz rast gitmiyor veya çok istediğiniz bir şey var, bunu elde etmek istiyorsunuz. Bunun için okunabilir ama haram şeyler için okunmaz. Özellikle bunu belirtmek istiyorum. Yok sevgilim gitti de geri gelmedi. Yok sevgilim beni terk etti de geri gelmedi. Bunlar için okunmaz arkadaşlar. Çünkü sevgiliniz sizin helaliniz değildir. Ya da <clears throat> atıyorum ki bugün tarihli sayısal lotonun tutması için bu duayı okuyorum gibi bir şey söylemeyin. Çünkü bu tarz şeyler harama girer ve duanız kabul olmaz. Ayrıca arkadaşlar günah olur. <clears throat> Siz yeter ki Duaları kalpten inanarak okuyun ve helal dairesi çerçevesinde dileğinizi isteyin. Dileğiniz en kısa sürede kabul olur değerli arkadaşlar. Bugün olmazsa bile yarın kabul olacaktır. Siz hiç beklemediğiniz bir anda duanız kabul oluverir ve gerçekten sizler de duanın kabul olduğuna şaşırırsınız. Bu nedenle bol bol dua etmeliyiz, niyet etmeliyiz ve her zaman isteklerimizi Allah'tan istemeliyiz. Allah'tan başka hiçbir şey yoktur ki hayatımızı değiştirebilsin. Bu nedenle dualarımızı her zaman Allah'a yönelerek, Allah'a tam bir inançla, tam bir samimiyetle okumalıyız değerli kardeşlerim. Evet, Mucize Bilgiler kanalı olarak sizlerle bugün bir dilek duası paylaştık. Bu dilek duasını okuduktan, uyguladıktan sonra kısa süre içerisinde olumlu sonuçlar alacağınızı düşünmekteyiz değerli kardeşlerim. Videomuzu burada tamamlamadan önce sizlerden bir ricamız olacak. Mucize Bilgiler kanalı bildiğiniz gibi yeni açılmış bir kanal. Bu nedenle sizler için her güne yeni bir dilek duası olacak şekilde dua paylaşımlarında bulunuyoruz. Paylaşımlarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca video etkileşimlerimizin artması için videoyu beğenmeyi de unutmayın ki daha fazla kullanıcıya ulaşabilelim. Ayrıca arkadaşlarınızla Facebook, WhatsApp gibi çeşitli sosyal medya kanallarında da bu duayı paylaşabilirsiniz değerli kardeşlerim. Kanalımıza abone olmak tamamen ücretsizdir. Hemen alttaki abone ol butonuna tıklayın ve sizler de inşallah kanalımıza abone olup en son paylaştığımız dua videolarından anında haberdar olun değerli dostlar. Evet, videomuzu burada noktalıyoruz. Allah'a emanet olun inşallah.